Değerli izleyenler, Murat Kurum'un açıklamaları var. Onu izleyelim, devam edeceğiz.
Bölgemizi ziyaret etmek istedik. Gün boyunca burada Malatya'mızda olacağız. <clears throat> Malatya'mızda vatandaşlarımızın, esnafımızın, buradaki kardeşlerimizin problemleri, sorunları neyse o sorunları dinlemek suretiyle inşallah onlara çözüm ortaya koymaya çalışacağız. Buradan da yarın Kahramanmaraş'ımıza, ardından da Hatay'ımıza ziyaretlerimizi yapacağız. Önümüzdeki hafta Adıyaman'ımız, Gaziantep'imiz, Osmaniye'mizi ziyaret edeceğiz ve bu ziyaretleri düzenli olarak ekibimizle, burada arkadaşlarımızla birlikte yapmak suretiyle hem proje alanlarımızı, hem inşaatlarımızı, hem de vatandaşımızın buradan bizden beklentilerini bizzat yerinde duymak suretiyle inşallah bu sorunları tek tek çözmeye gayret göstereceğiz. Tabii altı Şubat'ı dün gibi hatırlıyoruz. Malatya'mız ve diğer illerimizi burada yaralarımızı sarmak için haftalarca vatandaşımızla omuz omuza mücadele verdik. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde her depremde, her selde, her heyelanda, yangında olduğu gibi altı Şubat depremi sonrasında da on bir ilimiz ayağa kalkana kadar devletimiz tüm imkanlarıyla deprem bölgelerinde olacak ve inşallah en kısa sürede de şehirlerimizi ayağa kaldıracağız sözü verdik. Bu şuurla çalışıyoruz. on bir ilimizde yaşadığımız on dört milyon vatandaşımızı etkileyen deprem sonrasında yüz binlerce konutumuz, iş yerimiz kullanılamaz hale geldi. Afetin verdiği maddi kayba baktığımızda bugün itibariyle yüz dört milyar doları değerli arkadaşlar aşmış durumda. Ve bugüne geldiğimizde iki yüz yetmiş altı bin konutun, iş yerinin, ofisin ihale süreci başlatıldı, tamamlandı ve bir şekilde on bir ilimizde sahada fiilen inşa faaliyetlerimiz devam ediyor. Yine dört bin beş yüz köyde faaliyetlerimiz var. Köy evlerimizi mümkünse vatandaşımızın yerinde, değilse eğer toplu bir şekilde vatandaşımızın ihtiyaçlarını giderecek şekliyle yapmaya gayret gösteriyoruz. Ve başlamış olduğumuz iki yüz yetmiş altı bin konutun yetmiş altı binini hak sahibi kardeşlerimize teslim ettik.
Amacımız yıl sonuna kadar en az iki yüz bin konutun teslimini gerçekleştirmek ve ardından da <clears throat> gerek şehrin içinde yaptığımız rezerv alanlarda, gerek, gerekse şehrin dışında bu projelerimizi hızlı bir şekilde bitirip vatandaşlarımıza teslim etme arzusu ve isteğiyle çalışıyor olacağız. Bugün itibariyle deprem bölgesinde iki bine yakın şantiyemiz var ve yüz elli üç bin emekçi işçi kardeşimiz bu şantiyelerde faaliyet gösteriyor. Değerli basın mensupları, <clears throat> tabii Malatya özeline baktığımızda şu ana kadar yedi bin sekiz yüz seksen bir konutumuzu bitirip vatandaşlarımıza teslim ettik ve güven içerisinde oturmalarını sağladık. Bu çerçevede Battal Gazi Akpınar, Çevre Zizade, Saray, Yeni Hamam, Yeşilyurt, Yakınca, Bostanbaşı, Koyunoğlu, Akçadağ'daki yine Doğu ve Başpınar, yine Doğanşehir'deki Doğu ve Yeni Darende'deki Hacı Derviş ve daha birçok mahallemizde inşa faaliyetlerimiz devam ediyor ve şu an Malatya genelinde seksen bin konutumuzu inşallah hızlı bir şekilde bitirip vatandaşlarımıza teslim etmek için çalışıyor olacağız.